Merhaba arkadaşlar, bugün size F P S türündeki oyunlardaki en iyi şey, en iyi yeteneklerimi sergileyeceğimi sergileyeceğime emin olabilirsiniz diyeyim. Sergileyeceğim. Alın işte, daha başlar başlamaz duvarın arkasından şut. Bu Phantomers ne kadar bug'lı bir oyun ya. Hehehe, boş. Ben gidiyorum seferlere. Oo, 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 madem adam vuruldu, pus vallahi pus. Çık dışarı lan tevekkel. Ha ha ha. Abo, abarey, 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 abarey. <laughs> Allahu Ekber. Neredesin lan? Ananı satayım, tam köşede. Tam bak şurada öldü. <laughs> Öldü. Ah. Adam başlangıçta vurdu bizi ya. Hadi şimdi, şimdi bak, bakın şimdi bu süper bir hareket olacak. Yabarey, yabarey, yabarey. Nasıl vuruyorsun beni? Nasıl vurabilirsin beni oradan? yirmi dokuz canım otuz bir oldu, evet. Çok şanslı bir sayı. Çık lan şimdi dışarı. Takıma yazıyor ya. Çık lan dışarı. Bak bu sefer de dışarı çıkmazlar işte. Çünkü orada koşarken sırtına vurdular. Ya bari vurdum ama aa, öldü. <laughs> Ne saçma bir şey, vuruyorsun. Yarım saat sonra ölüyor. <laughs> Vuruldum ama yaşıyorum. Ben aslında yoğum. <clears throat> Şimdi <clears throat> suikastçılık yeteneklerimi göstereceğim. Nasıl çıkacağım? Oo, oo, oo. Vallahi görmediler. Ananı satayım, birisi öldü, birisi öldü. Çok. Git pus, git pus, git pus. İşte orada, işte orada, işte orada. Koş, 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 koş. Ananı satayım, nasıl vuramadım? Aa vurdum, vallahi vurdum. Allah'ıma vurdum. Kitabıma vurdum. Bu da mı M K on iki? Aa. Yuva. Allahu Ekber. Şimdi yedim oğlum hepinizi. Şimdi siz oradan gidin, ben buradan gideceğim. Ananı satayım orada. Ve işte bu nasıl ölme? Aa, oha. Ananı satayım seni.
Geliyorum. İşte bir şey demeden. Ananı satayım, iki kişi iki kişi. Şimdi gör. Oha, hala respawn diyor bana. Benim kanımda herhalde. Oo. Teke tek birisinden davet geldi. Ben ne yapıyorum hemen? Ya var ya. Ananı bacını dedenin nene beni bebeni icini bicini sicini dicini. Oh yeah. Çok güzel oldu ama adam ölmüyor ki ya. Birisi Baydar'a Bay niye yazıyorum ki ben? Niye saçma? Adam bildiğin ölümsüz ya. Tanrılar ona au sonradan ölüm yeteneği bahşetmiş, vurdum. Nasıl ölmedi? Oyunum donmuş lan. Onu ben vuramadım. Oha! Oyun donuyor. Şuna bak. Adam beni gördü. O da artık ölmezse yani ben ne diyeyim. Ama öldü. Öldüyse laf yok. Öldüyse laf yok. Koş. Abo. Birisi var orada. Yok mu? Var. Var dedim ben size. Ama oradaydı o adam. Neyse ben vururum şimdi onu. Yani biliyorsunuz ben <laughs> proyum ya, ananı satayım. <laughs> Headshot, headshot. Nasıl headshot değil? Neresine sıktım peki ben adamı? Bacak bacak bacak, çık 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 çık, vurdum vallahi vurdum. Yanımdaki kimse harbi dadaş ya, bildiğiniz ne saçma bir şeydir ya. Kim lan oradaki? Ben herhalde hatta Skyrim indiriyorum ya. Ondan bir şey oluyor. Çık çık. Pro Amk bırak. Ha, M K M L M K bırak. Çık. Allah bilan. Arkamda vurmasınlar da. Şu tünel, şu tünelden geçerken çok korkuyorum ya. Şuradan sıkacaklar diye. Arkadaşlar biliyorsunuz Phantomers yeni çıkan bir oyun türü. Çömelme işte salak, burada hızlı hareket etmen lazım.
Gidiyorum ama sana git diyemem. Kal. Ya bu niye ananı satayım, buraya gelmiş adam. He. Sizin herkes bıraksın. Top, topyekun bıçak atalım hepimiz bence. O bıraksın, ben de bırakayım. Sen bırak. O bırakmasın ama. Oh yeah yeah yeah. Hadi hadi hadi. Vallahi vurdum. Za. Tamam sen sen orayı tut. Oo, birisi çok fena atladı. Onu da vuramazsam artık. Adam burada sıktım, burada öldü. Sevinçliyiz hepimiz. Daha dün annemizin kollarında yaşarken. Şimdi vurdum va Allah'ıma, kitabıma, dinime, imanıma vurdum. Neyse. Oo, on iki on. Niye o kadar çok ölü var? Yani ölüm var. O kadar ölmedim ki oğlum. Daha dün annemizin kollarında yaşarken şimdi okullu olduk. Sın yendik mi? Allah'ım ne olur bu taraf olsun. Ne olur bu taraf olsun. Aa, diğer taraf ya, var mı? Bak çıkacağım şimdi, çıkmadım. <laughs> Tüh. Bir elde alsak mı ki? İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Seviye on iki. Seviye on iki. Bence süpermiş. Peki silah açıldı mı? Silah, yeni bir silah açılmadı. Niye açılsın ki? Açılmaz. Bence de açılmaz. Şimdi bir el daha atalım. Bu ne ya? Burada tamam. Nerede oynayalım? Madaba Piku. Yok. O, o çok şu şurada oynayalım ya. Ne yapalım? Burada oynayalım. İnşallah bitten bir oyuna denk gelmemişizdir. Gaz otuz üç. Kesinlikle beni örnek almış. Tamamen. Yani. Evet. Alay özenti bunların ya. Ne yapacağınız? Bozkurt sıfır altı on dokuz. Bizde kimler var? Albay Danger. Kazanıyoruz mu, kaybediyoruz mu? Kaza Vay, kazanıyoruz. Kazanana denk geldi. Elim yok. He. <laughs> Elini cebinden çık. Oo, nasıl kastı daha demin. Oo, nasıl kastı? Aa, Snickers bizde. Snickers bizde ise yüzde yüz biz yeniyoruz diyecektim ki zaten biz yeniyoruz. Oo, nasıl kasıyor? Öl be şerefsiz. Ne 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 nereden nasıl vurabilirsin sen beni ya? Ben geliyorum da.
O vallahi headshot. Metro geliyorum demez mi? A- Adamın ayağına taraya taraya aldım vallahi lan. Hayattaki en iyi bal bal bal. Tamam. <laughs> Nasıl? En sondayım lan. Ghost kill. Görünmez ölüm. Hayır. Dondu. Ha. Şu anda aşağıda şey indiriyorum ya. Skyrim indiriyorum. O da iki günde indiremedim. Gidiyorum bir durduruyorum oyunu indirmesini. Sonra tekrar devam ediyorum. O yüzden öyle sıkın. Piu. Ben seni korurum. Allah Akbar. <laughs> Adamın oyunları bozuk. Dürbün önüne geçeyim mi? <laughs> Uçuyor lan kadın. Uçan kadın. Allah Allah Ekber. <laughs> Diyemedim. Ben bu arada çok ölmeye başladım. Hemen gidip kill almam lazım. Dürbün önüne geçeceğim za. Nereye gitti lan? Aa za. Za. <laughs> Za. <laughs> Şurada birisi var, çıkacak. Çı- yuvarlandı. O çıkmadı, yuvarlandı. Allah Akbar. Öl artık be, anasını satayım. Puh. Herkes de M iki yüz kırk dokuzda geziyor sağda solda ya. Yeter be dedi Eray ve silahını aldığı gibi gidiyor. Gidiyor mu? Başarabilecek. Ne oldu? Oh! O kadar da değil artık ya. O kadar da olamaz ya. Adamlar her yer ad-, salak salak oynarsanız adamlar tabii her yerde olur. Bak işte bak böyle böyle ölürsen tabii adam her yerde olur anasını. Tara tara anasını satayım, mermi bol sen. Ananı satayım, bacını satayım dedi. Bomba var, bomba var, bomba var. Tamam bak M on altı al canım ye. Anasını satayım. Sağda solda M iki yüz kırk dokuzda geziyorlar. Şuraya el bombası. Şuradan kaç. El bombası atınca da acaba haritada gözüküyor muyuz? Ya nasıl çıkıyorsun sen oradan ya? Adam resmen helikopterin içinden çıktı ya. Ha yürü yürü, havada yürü. Dondu gene oyun. Koş o tarafa doğru koş, havada. Oyun kasıyor. Yani. Demek onda da yedim seni. C'ye basıyorum, daha kaç kere basayım C'ye be. Neredesiniz, çıkın ortaya. Ölmeden şunu bir sıkayım size be ya. Vallahi öldürdüm. Nasıl ölmedi? Kim vurduysa Allah belasını versin. Çok kötü oynuyorum ya. Arkadaşlar kesinlikle ben bu kadar iğrenç oynamıyorum. Hayır. Bu niye böyle oluyor biliyor musunuz mu? Niye oluyor? Çünkü oyun kasıyor. O yüzden. Hani normalde asla böyle kötü oynamıyorum. Ne nereye al? Aferin sana. Aferin sana. Allah Akbar. Oldu mu şimdi bu güzel kardeşim?
Oynayamayan gidip şey almış. Ne oldu lan orada? Kukrilyon her tarafı duyduğuma göre kukrici karımız. Gel gel gel, bok var amına kodum. Kim vurdu onu? Onu hangi şeri? Karamiz Allah bela. Oha. Yani yu. Bu sefer bunu alacağım. Hehehe, kimse buradan beklemiyordur değil mi lan? Aynen. Oha, farkındayım da kimse buraya çıkmadı. Şimdi yedim etrafı. Vallahi yedim etrafı. Bunlar olayı ayıkana kadar takımca. Ben burada bir sürü kill alırım. Bu bir. Aa, adamlar olayı ayıktı. Ananı satayım, bacını satayım. Yani adamlar ayıktı. Yapacak bir şey yok. Tamam. Tekrar yavaş yavaş çıkıyorum. Çıkamadım. Niye öyle oldu? Vay şerefsiz karı vay. At at buraya at, buraya at. Oo, tam üstüme attı. yedi canla yırttım lan. Vallahi yedi canla yırttım. Allah çarpsın yedi canla yırttım. Oo, sallıyorlar. Bombalıyorlar lan beni. Allahsızlar sizi. Arkadaşlar şuna bakın ya, her tarafta bomba süs. At at sen de vur beni, vur vur vur. Vallahi vurdu. <laughs> Ben atladım, aşağı atladım. Nasıl ölüyorum ya? beşe on bir ya. Niye bu kadar kötü oynuyorum ben ya? Her taraftan bir bomba sesi geliyor. Vallahi her taraftan bir bomba sesi geliyor. Şerefsiz utanmaz lanet pislikler. Nasıl vurdunuz onu ya? Hop. Za. Ananı satayım. Ya çok çok <laughs> çok kötü oynuyorum. Tamam, bu sefer yedim. Vallahi bu sefer yedim belanızı. Allahu Akbar. Ya abi ya. Oraya pusmak ne demektir? Ben ben nereden geleyim oraya pusmazsam nereden geleyim ben? <laughs> Ulan en kötü oynayan benim oyunda. Gel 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 gel, bu sefer aldım. Yeme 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 yeme, benim peşimden geliyor. Tamam. Ananı satayım. Aa, beni görmedi. Aa, enayi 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 enayi. Ölsene be, yeter be. Şş. Hep siz mi bize bomba atacağınızdan? Kim öldü lan? Ananı satayım senin alana boy. Çöktü de ben onun kafasını taradım. Sadece yanlardan geçmiş. Kulağını sağından solundan geçti anasını satayım. Bombalayın şurayı, bombalayın. Attım ulan, ananı satayım, o girseydi var ya oyunu bırakırdım. Ne tara tara, zaten buradan herkesi tara, sen çok zekisin değil mi? He. Alana boy, Allah belanı versin seni.
Uuu, beyler sol tarafı okumanız lazım. Adamlar oyunu yediler. Nereye, nereye bakayım, nereye bakayım? Orada iki kişi var, orada iki kişi var. Hatta burası sürüsüne bereket. Biz kaç kişiyiz lan? E aynıyız anasını satayım. Bizimkiler nerede? Bu kadar insan nerede? Ananı satayım, gelme. Bu ne ya? Ananı bacını dedenin ne bir... Daha nasıl sıkayım? Daha, daha nasıl sıkayım arkadaş? Daha nasıl sıkayım? Oynamayacağım. <laughs> Bir daha oynamayacağım. Kesin siki. Ananı bacını dedenin ne beni benim. Onu tarıyorum o çıkıyor. Onu tarıyorum o çıkıyor. Ben iyi, ben size yapacağımı biliyorum. B-, ben size yapacağımı biliyorum. Nasıl ya? Lan ağzına ver. Tövbe tövbe. Küfür ettiriyorlar insanı ya. He. Tek sen zekisin değil mi lan kaşar? Gel buraya. Ağzına vurduğumun şerefsizi seni. Buraya ananı satayım. Git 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 git. Gitme salak ha. Git ilk önce sen seni sen öl. Sen öl ilk önce. Sen sende de mi sniper var? Gel ikimiz de sinipçi takılalım burada. Sinip candır, gerisi heyecandır. Şurada birisi taradı ortalığı geçti ama ananı satayım. Oo, sürüsüne bereket. Oo, ben ona nişan alana kadar o yirmi, vallahi yirmi. Arada on bir kill var ya. Ananı satayım, nasıl kötü oynuyor. Bunu koyacağım. İbret aleme ibret olsun. Şuraya da imzamı atayım. Şöyle bir dakika. bir, iki, üç, tamam. Bu da benim imzam. Herkesin kendine öztür arkadaş. Öztür. Hop. Sen oraya nasıl çıktın o baba? Sen oralara nasıl çıkıyorsun ya? Ne saçma bir şey ya bu. Yok oyunda öyle bir bug yok anasını satayım. Var da biz mi bilmiyoruz nasıl yok ya. Adam bildiğiniz konteynerların üstünde uç tara tara etrafı tara sen, ben ben sıkacağım. Tara tara hiç hiç önemli insan yok zaten burada. Nereye attı bu onu? Burası o şey dolu. Beni kimse vuramaz oğlum. Ha, öyle mal mal gezersen ölürsün tabii salak. El bombası. Ne yapacağımı bilmiyorum ki. Takılıyorum öyle ben. Allahu Akbar. Tamam. Ne oldu ya? O nasıl kastı orada öyle o. Ağzına verdiğimin. Oha.
Arkaya bir çıksaydım var ya yaşıyormuşum. Aslında buraya gelemezmişim abi. Adam havada. Tamam. Abi bir dakika bakacağım kaç. Ananı satayım, yirmi bir, yirmi bir kere öldüm var. yirmi bir kere ölmek ne demektir ya? yirmi bir kere nasıl ölürsün? Ha yüz beş binim olmuş. Bu yirmi bir kere ölmenin anısına silah alacağım arkadaş. Silah almayayım ya. Alsam mı? Kukri alacağım. Ama yüz beş bine bayağı geliyor. M P beş geliyor, bu geliyor ama ne kadar çok silah o kadar çok tamir parası. Yani neyse. Arkadaşlar beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Kötü bir esprim varsa ona da söylediğim gibi on üzerinden puan verin. Hani en kötü espri on üzerinden on gibisinden. Ee, bir dahaki seride yeni bir silah alalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.